Evet, başlıyoruz. Giriş sende keke.
Bende mi?
Evet, sende.
Nasıl yapıyoruz kardeşim?
Saldım Hüseyin, sende.
Hadi kardeşim, sokuşu da ben yapıyorum.
Ben mi yapacağım?
He.
Oğlum hanginiz
Sokuş ne lan?
Kim sokuyor oğlum ya?
Ya oğlum sok çıkar yalan mı oldu lan oğlum, mal mal konuşmayın.
<laughs>
Adam gibi giriş yapın, videoya başlayalım kardeşim ya.
Ben kardeşim ben tamam Berke sen giriş yap, ben like isteyeyim.
Adem burayı koyma.
<laughs> Adem de şu an şey diyor. Koymadım kardeşim.
Aynen aynen.
Tamam, ben giriş yapayım, like sen istersin Hüseyin.
<chuckles> Aynen kanka. Tamam, like'ı ben isterim kardeşim.
Tamam, al istediğin şu an. Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar bugün yanımda bizim çocuklar var. Ses verin.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Sen siktir et, video çekmiyorum. Hevesim kaçtı Kur'an çarpsın.
Niye lan?
Çok mu komik?
Dostlar PUBG Mobile bir aydan sonra ilk defa yüzümüzü güldürüyor ya. Ya lanet gelsin. Diyeceksiniz ki arkadaşlar şu kız tavuk atmış da bir dakika
Şimdi ne oldu?
Şu kıza
video ver, video ver, video ver.
Bese bese bese.
Arkadaşlar bakın şöyle mesaj kutusuna giriyorum. Kod ödülünü kullan. 8 saat önce mi gelmiş lan bu?
Allah Allah.
Şu gördüğünüz kod ödülünü kullan kısmına tıklıyoruz. Niye bu kadar sevindiğimi de açıklayayım. Hem UC fiyatları pahalı hem de normalde bana 2 haftadır üst üste 1.5K atıyorlar ya. Ben geçen Baker Başkan'a sordum ki abi dedim hani 5400 varsa ateşle de hani yolumuzu bulalım. 2 haftadır üst üste 1.5K attı ya. Ya bu nedir ya, artık isyan ediyoruz ya.
Ağlama hadi oyna.
Şimdi bu UC'yi alacağız. Şimdi parası sizden mi çıkacak? Hayır tabii, öyle bir şey yok. <laughs> Onu biliyorsunuz mu siz?
He, ne oldu ki?
Ne?
Bu arada şunu söyleyeyim kardeşim. PUBG bir dahaki kutu açılımında bir daha 5400 at. Egze'ye bak, duvarları kemiriyor. Discord'un duvarları kalmadı ama. <chuckles> Açlıktan ölüyoruz.
<laughs> Harbi ya.
<chuckles>
Bak sponsorumuz yok. Hani
Bir de var ya, yemin ediyorum salam ekmek yiyorum 2 gündür amına koyayım.
oğlum salam ekmek çok oldu lan, biraz indir onu.
Zengin seni.
<laughs> Zenginsin ha.
Seni zengin.
Ben <laughs> Tövbe estağfurullah.
Nerede benim küflü ekmeğim? <laughs>
Şimdi biz bu UC ile ne yapacağız? Arkadaşlar hemen gösteriyorum. Biz 5400 UC ile hemen şurada bir tane sandık olacak. Aynen. Uğurlu PUBG sandığı. 5400 UC şu güzelim aracı kendi hesabımıza bak. Şöyle parantez içinde kardeşim. Kendi hesabımıza çıkartmaya çalışacağız. Geçen 1000 UC Bilal abinin hesabına hem Mirado'yu çıkardık hem de Unicorn setini çıkarmıştık. Bu sefer kendi hesabımıza 5400 UC Mirado'yu çıkartmaya çalışacağız. Sizden ricam videoya geçmeden önce Hüseyin söz sende kardeşim. Ben de o sırada kıza mesaj atayım.
İstim lan.
Kanka like isteyeceksin.
Oo, Like'yi boş ver, İlayda kim lan?
<laughs> Ya oğlum ne alakası var?
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Dostlar şu videoyu şöyle güzelinden 20.000 like gelirse çok tatlı olur.
Atarım. Yok.
Siz güzel güzel beğenilerinizi atın. Ben de hızlı bir şekilde sandığa geçip. Ha bu arada kanala abone olmadan videoları izleyen arkadaşlar da var. Onlardan da ricam şu kanala artık bir abone olun la. 300.000 olalım, son 9K kaldı ha. 9.000 sonra biz 300.000'iz.
Şöyle geldik sandığımıza. Ya inşallah 5400 UC çıkartabiliriz. Biraz imkansız gibi duruyor ama ya inşallah ya inşallah. Hemen lafı uzatmadan kardeşim ben bir tane onluyu yapıştırmak istiyorum ama geçi kapatmam lazım.
Bize diss atmış lan Yasin.
Kim?
Instagram'dan şey diss atmış bize.
Ne demiş?
Demiş siz tek atarsınız ben de tek atarım diye. Attım sana.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Dostlar ilk onlumuzu yapıştırıyorum. Hadi bismillah. Yok mu?
Yok.
İlk onludan çıkartmamız direkt.
Bismillah.
Hadi bismillah.
Zınk.
Yok. Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Kanka çıktı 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 şu an.
Aha tamam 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 tamam.
Bak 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 bak. Oğlum tamam fena değil. Tava var mı?
İyi iyi güzel güzel. Yok.
Tava var mı?
Var mıydı? Varmış amına ne
Aa
Be.
yaptım?
yokmuş.
Askeri aç. Bak sana söyleyeceğim.
Aa, tamam.
Askeri aç.
Açtım.
Klasik gelsin klasik.
Tamam geldi.
Tamam geldi. Şimdi aç. Koyduk ortalığını izle.
Yani izle.
Aç. Şimdi aç. Sen bekle.
Arkadaşlar Hüso'nun dediğine göre çıkıyormuş. Çıkmazsa Mirado'yu Hüso'ya sokayım ya.
Allah belanı versin.
Hüso.
Amına koyayım.
Siktir git Hüso.
Niye böyle oldu?
Hüso valla burayı terk et ya. Allah çarpsın.
Bence bir sesten çıksın öyle dene. Hüso.
Evet evet Hüseyin bir atalım sesten.
Tamam Hüso'yu banlayalım. Hüso'yu banlayalım. Banladım.
Atmayın amına koyduklarım atmayın.
Tamam.
Hüso'yu Discord'dan attık arkadaşlar. Tekrar bir onlu vuruyoruz.
Hop.
Oğlum o değil de tam yere düşerken tamam mı? Tamam.
Evet. Zınk.
Oğlum hadi lan çıksa da Hüso'yu.
Hadi lan hadi lan hadi lan. Ananı sikeyim.
Oğlum bu çok kötü. Vallahi çok kötü.
Düştüm yere.
Rıza Hüso'yu çek.
Ne oldu lan?
Aa, beyler beyler. Çok iyi gidiyor kanka. Harbi diyorum.
Mirado çıktı.
Kanka Mirado çıktı. Hüseyin Mirado çıktı.
Mirado çıktı kanka.
Vallahi.
Lucky doluyor. Gördün mü?
Belki
Lucky.
Hadi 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 hadi.
dolsun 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 dolsun.
Doluyor. Mirado.
Zınk.
Ananı s**eyim Mirado sandım. <gasps> Kalbim duruyordu. Yapma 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 gönder.
Tamam tamam. Sanki geçli daha iyi gibi.
Sanki bir tık geçti daha iyi. Vurdum şöyle.
Aha.
Abi.
O ne ya?
Zınk. Hadi oğlum hadi oğlum.
Ne koyayım ya?
Aa, abi böyle hani bir anda patlıyor ya ekrana. Bir an çıktı sanıyorum ama işte başını veriyor ya.
Aynen aynen.
Yani şuradan şu ya. Şu ya.
Bak şimdi Yasin ne yap biliyor musun?
Kardeşim burnumla basayım mı? Burnumla burnumla. İşte
Burnuna değil. Ben sana bir şey taktik vereyim mi?
ver. Sen verme oğlum. Sen
İp gel abi.
Sen verme sen boş ver.
verince olmuyor. Sen burnumla.
Kardeşim bas direkt. Zınk.
İşte burnum Mirado çıkartıyor.
Ananı.
Hay ananı avradını.
Video başlığı.
Vallahi video başı. Şöyle.
Neyse daha şansımız var. Hadi bakalım.
Vurdum bir tane daha.
Hop.
Kanka neyi şansımız var? Vallahi çok kötü gidiyor. Vurdum bunda.
Oğlum bu ne?
Ananı avradını. Bu ne? Hadi oğlum.
Ya bak ben yapayım mı?
Hadi.
Tam aç elimde aç.
Tamam. Gözümü kapatıyorum.
Bas 10 defa.
Gözümü kapatıyorum. Gözümü kapatıyorum.
Ez jinetten
Aha.
ne koyayım ya? Korktum ya.
Ananı satayım. Oğlum gözümü kapattım ya, böyle bir şey zık dedi patladı.
Tamam.
Ama başını almışız.
Arabadan iyi gidiyoruz. Sanki gelecek gibi.
Kanka sanki bir tık başını alacağız gibi de. Dur bakalım.
Abi bari UMP versin ya.
Ha, şöyle şöyle.
Hadi oğlum hop.
Ya ananı avradını senin ver.
Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Niye kastı lan o kadar? Niye o kadar kastı lan, ben de korktum.
Bak sonra çıkacak, çok iyi hissediyorum bak.
Eğer sonunda çıkarsa var ya, canlı canlı twerk bu arada bak.
Çıktı.
Çok samimi söylüyorum. Canlı canlı.
Vurdum.
Sonunda çıkarsa
İnşallah çıkar.
<laughs>
Aynen.
Ersin Üskün.
Mirado'yu çıkartamadık ama Carl durur mu? Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Listemizde ekli olan arkadaşlarımızdan UC isteyeceğiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. UC'miz yok, abilerimiz var, kardeşlerimiz var, dostlarımız var. Onlardan isteyeceğiz. İlk olarak şu ipneden başlamak istiyorum.
Adanalı'ya güvenmiyorum.
Dur dur, ben de güvenmiyorum kanka.
şey yap.
Ama çaktırmayın ha, susun tamam mı kanka? Adana'ya yolladık daveti. Gelir inşallah. Bu gelmiyor.
UC kokusunu duydu.
Aa.
Reddetti.
Arkadaşlar Adanalı yavşak zaten, onu biliyoruz. Ben kızlara güveniyorum kanka. Şunların hepsini çekiyorum. Başka kız var mı lan? UC istediğimizi duyunca herkes quitledi mi, ne yapıyor lan? Kimse istek kabul etmiyor. Mesela Yonca.
Oo.
Uyumsuz kademe diyor. Oğlum bu ne?
Ah lan.
Abi. Abi. Tamam izle şimdi. Acil bak amca. Dur oğlum, bu benim amcam oluyor lan. Amca. Arkadaşlar amca ayağa çekiyoruz. İnşallah tutar. Bu da... Aha yazdı. Ne oldu? Amca çok önemli bir şey oldu. Acil gel. Adam diyecek ki s**eceğim belanızı. Bir bitmediniz. Nereye geleyim?
Adamın içine nereye geliyor?
Gel gel hızlı gel. Lobi. Odaya giremiyor değil mi? Giremiyor, güzel. Tamam meşgul de şu an. Aha istek attı. Yalçın Bey'den bizzat UC isteyeceğiz ama biraz anladınız değil mi? Biraz yağ çekelim ondan sonra.
Ya Allah bismillah.
Amcam.
Ne oldu lan?
Amcam ne olmuş olabilir sence? Bu kardeşin niçin buraya gelmiştir?
Yine bir pezevenklik peşindesin ama hayırlısı.
Yo yo saçmalama. Karıyla kızdan işimiz yok. Sence ben niçin gelmiş olabilirim buraya?
Ya hesaba gireceksin.
Hayır.
Onun için gelmezsin zaten giriyor.
Hadi bulacağım, ben inanıyorum sana. Ne?
UC için gelmişsindir.
Ne? Ya ayağını çek, ayağını çek, üstüne bassın, <laughs> ayağını çek.
<laughs> Şerefsiz.
Amca biz şimdi videodayız da ben dedim ki şimdi 5K bastık çıkmadı.
Hmm.
Ben dedim ki ya dedim benim bir tane amcam var dedim. Çok kral bir amcam. Vur gelsin dedim. Var mı böyle kasada bir yerde? Yalçın abi ölü taklidi yap.
Metalik.
Ya yok mu şöyle metelik kızlara karılara uçak var da yok mu kardeşinin bir metelik? Yani şu arabayı çıkarmasın mı kardeşin? Güzelim.
Hangi arabayla?
Abi şu Mirado var ya, 5K bastık çıkmadı ya.
Telefon bile istek zaman aşımına uğruyor duyduklarından sonra.
Ne alaka ya, ne alaka ya? Amcamızdan UC istedik ya. Ya yazıklar olsun ya. Amcamız da atmayacak, elin adamı mı atacak ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ses gitti ses.
Tünele mi girdin? Ya arkadaşım bu nedir ya?
Alo.
Bak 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 görüyorsun.
Alo.
Ha, geliyor geliyor. Ya yazıklar olsun be adam ya.
Ölü taklidi yapıyor Yalçın abi.
Adam vallahi
Ya amına koyayım.
Alo.
Yalçın abi ölü taklidi yap. Ha, Yalçın abi.
Oğlum kendi internetime geçtim. Vallahi billahi lan.
Ha tamam. Ha, ölü taklidi yapmıyor yani.
Yok oğlum olsa sen şahane yerim lan.
Ya şimdi ben gideyim Simge abladan mı isteyeyim? Zaten o da cevap vermiyor.
Simge abla burada mı?
Yani Simge ablaya da uçak atılmış da neyse.
Kim attı lan?
Bilmiyorum vallahi Mr. Yalçın diye biri atmış.
Lan oğlum biz o daha bir ay önceki amına koyayım.
Ha kardeşim
Ki ben onu sildim. Ben onu sildim valla.
ben anlayacağım anladım. Berke duyun lan.
<laughs> Lan, oğlum
Efendim.
Duyuyoruz kardeşim.
vallahi bu aralar yok lan. Ben kendime en sonunda zaten sen sesin dışarıda.
Eyvallah eyvallah. Şey sen Adana'ya gittin mi?
Yok gitmedim.
Ben gideyim de başka abilerimi çağırayım. Bir yoklayayım onları da.
Savaşa git savaşa.
Savaş abi de var mı?
Sen ne diyorsun oğlum ya?
Dün ona biz 50-100 lira mı ne kilitledik ya acaba? Gitsek mi yanına? Zıppır değil mi? Zıppır.
Oğlum 100 liraysa ben buradan şimdi 100 lirayı göndereyim Koyayım. 100 lira ne lan?
Tamam o zaman şöyle yapalım. 300 at. Ben Savaş abiden 300 atayım. Beyler 8100 ne kadar? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? YouTuber'sınız ama yani etrafınızdaki arkadaşlarınız, abileriniz, amcalarınız gram böyle destek yok yani gram.
Kardeşim benim 6000 UC 1100 TL.
Amcan çöktü amına koyayım.
Sende benim IBAN var değil mi?
Var var.
Tamam sen 100 lira ateşle. Diyeyim ben zıppırdan da 100 lira kitleyeyim. Öyle abi yapacak bir şey yok. Damlaya damlaya göl olur.
Sen tam var ya tam bir pezevenk olmuşsun ha.
Teşekkür ederim. Ya şöyle.
Oğlum 100 lira, 100 liranın 2 lirasını zaten komisyon kesiyor. 98 lira göndereceğim o zaman.
Tamam o zaman Savaş abiden 102 lira alırım ben de. Nasıl? Çok mantıklı. <laughs> Ben o zaman Savaş abinin yanına gidiyorum.
Tamam tamam.
Arkadaşlar şöyle Yalçın abiden 100 lira gömdük. En son paraları biriktirelim kanka, ne yapalım biliyor musun? Mucize alalım Allah çarpsın.
Gidelim.
Adam şimdi diyor a**ına koyayım nereden cevap verdim.
Değil mi? Allah çarpsın. Adam şu an şey diyor.
Ya sikeceğim ama nereden çıktı bu?
Bir de zıppırın yanına gidelim. Ya dünyaya gelmiş nadide bir çiçek çiçek.
<laughs> Ya.
<laughs> Acaba ben bu lobiye niye geldim?
Haksız, sakın devamını getirme amına koyayım.
Yalçın abiyle siz aynı odada mısınız?
Gel git herhalde.
Şeyde Discord'dayız da odalar farklı.
Ha tam iyi o zaman. Abi sence ben niye gelmiş olabilirim? Daha yeni Yalçın abinin yanından geliyorum.
Savaş abi rank kastırmak için.
Hesap muhabbetine gelmiş.
Hayır canım.
Oğlum hani bugün konuştuk ya, bir dönüş olmadı ya, belki onu sormak için geldim.
Yo hayır alakası yok. Ben video çekiyorum şu an.
Tamam, ne konu bakımından geldin?
Şimdi Yalçın abiyle konuştum. Banka hesabına 100 lira geldi de. Oradan bence yürüyebilirsin. Biraz mantık yürüt.
100 lira mı geldi banka hesabına?
Cimri adam 100 lira attı ya.
100 lira ne alaka amına koyayım?
Ya işte oradan yürüt diyorum. Yürüt.
Ha kardeşim benim işim çıktı, ben çıkıyorum.
Sen 31 yaşına bastın adam, kendine gel.
UC mi çekeceğim? Para mı lazım amına koyayım?
Gittik 5K UC bastık çıkmadı.
Ha.
Arabanın ismi neydi? Mirado çıkmadı ya.
Mirado Mirado.
Bize dedik ki şimdi bizim bir sürü amcalarımız, abilerimiz var dedim.
Evet.
Haklısın haklısın da yanlış kapıdasın mı kardeşim?
Da. Yalçın abi de aynısını dedi. Ben nereye gideceğim amına koyayım?
Şu hesabın parasını gönderdim bugün.
Ha geldi değil mi? Yattı mı?
Valla bu hesabın parasını gönderdim bugün. He.
Hocam harbiden adam 100 lira atmış. Bir dakika. Ya amcam benim ya.
Oğlum mesele 100 liraysa amına koyayım ben de atarım, 100 lira bir şey değil.
Ya yok ya. Şey yazmış bana Yalçın abi.
Yolladım ibine.
Buradan belli ki ekmek çıkmayacak bize. Biz s**tir olup gidelim. Başka abilerin yanına uğrayalım ya.
Tamam sen bir hesap numarası at da bari.
Başka zengin abi.
Ya.
Bakalım bir şey yapabiliyoruz mu?
Yalçın abi de var. Sen direkt Yalçın abiden iste.
He, IBAN at bakayım.
Tamam Yalçın abi de var ya.
Hiç karıştırma.
Çok yardım yapmak istiyorsun, al. Yolladım. Çok ısrar ettin, yok satmazdım.
Çok ısrar ediyorum ya. Çok ısrar ettim ya.
Bu arada Garanti Bankası ha, ona göre.
Oğlum biz basamıyoruz amına koyayım, sen bas. Biz basamıyoruz bari.
Ya adam ya adam geldi bak.
Yiyemiyoruz bu parayı. Sen ya.
Mesaj geldi bu arada arkadan düt dedi. Neyse 100 lira böyle senden de bir şeyler koparsa onu direkt 2000 yaptık biz. Kaçıyoruz buradan.
İyi iyi iyi. İyi bayağı iyi.
Tamam teşekkür ettim Zıppır Bey.
Tamam kardeşim, UC'ne bol şanslar diliyorum senin şimdiden.
Eyvallah, Allah razı olsun. Hadi öpüyorum sizi. Allah'a emanet. Bakalım ya.
Nasip de varsa.
Şöyle hemen gösteriyorum. Bakın bizde kurgu yok arkadaşlar. Neyse o. Bizde kurgu yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Neyse o. Oğlum o değil de böyle böyle paranın anasını s**eriz ha biz. Size değil mi?
Oğlum biz bu işi niye YouTube'u bırak Koyayım bunu çekek ya.
Kanka YouTube'u bırak, dilencilik başlasın.
Vallahi oğlum dilencilikte fena para var ha. <laughs> Savaş Bey de parasını yollarken biz şu Adanalı ipnesinin yanına bir uğrayalım. Şundan da bir şeyler gömelim ya. Hemen şöyle istek reddedildi. Vay puşt. Adanalı isteği kabul etmiyor. Biz bir daha yollayalım. Orhan abiye de yollayalım. Başka kim var oğlum? Bir dakika. Bak bak, hesabınıza para geldi. Gözüküyor mu? Gözüküyor mu? Netle. Netle ne olur netle. Hesabınıza para geldi. Tarih, saat, A'dan Z hepsi duruyor. Şimdi sizinle birlikte bakıyoruz. Şöyle büyük ekran aldım hemen. Bakalım ne kadar yollamış. Kanka tahminleri alayım.
500.
Kanka söyleyin tahminleri.
Söyleme. 200 milyon.
200 milyon. Bakın toplamda 131 lira gelmiş. 100 lirada kimden geldi? 100 lirada Yalçın abiden geldi. 131 lirada Savaş abiden geldi. Totalde de ne kadar paramız var? Totalde de 232 liramız var. İki tane lobiye girdik.
2 tane.
İki tane lobinin sonucunda totalde 232 lira kazanmışız. Şimdi şu arkadaşlar kısmına basmak istiyoruz. Transfer tamam kardeşim. Eyvallah adam adam.
Bir mesaj attı, ona baksana ya.
Ne, Discord'da mı? Nereye?
Panci'den.
Ya <laughs> git oğlum ya. 1 milyon da 1 milyon olarak yaz ya. Açıklama notumu düştüm, yaptın onu.
Açıklama.
Açıklamaya not mu düşmüş? Bir dakika, ha görmedim ben onu. Oğlum bir dakika bir dakika, dekontu şimdi görüyorum. Ne yazmış biliyor musun dekonta? Sizce ne yazmış olabilir? Bak adam gibi tahmin et. Tamam mı? Adam gibi.
Yarın geri yolla.
Hayır.
Yarın gel köprüde işe başla.
Hayır oğlum, mal mısınız ya? Eğer bu videoya 31.000 like gelmezse nokta nokta yazmış ya. Mr. Zıpra'da yazdık. Savaş abi de şöyle eriyoruz. Geç abi. İki lobiye girdik. İki lobiden 232 lira. Başka kimler var? Şöyle göz gezdiriyorum. Gecenin bir vakti olduğu için gördüğünüz gibi yani yok, gelen yok. Lobiye gelen yok. Aktif olan abilerimiz yok. Ama yapacak bir şey yok. Ben diyorum ki bence şöyle yapalım. Şu 232 lirayı bir kenara koyalım. Çünkü 232 liraya UC almaya kalksak 1K UC gelir. 1K UC'ye de yani çıkmaz. Ben de diyorum ki ya 232 liraya biz biraz ekleme yapalım. 1000 lira, 2000 lira kadar. Ondan sonra Mirado'yu açalım. Onu da şu şekilde yapacağız. Şu videoya, şu an attığımız videoya güzelinden şöyle 20.000 like gelirse hesabı 16K UC atıp kendim açacağım Mirado'yu. 16K UC ile net çıkartırız artık. Videomuz buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse videoya like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.